Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere annenizle ilgili sorun yaşıyorsanız ve aranızda sorun problemler varsa bunların kalkması için yapılacak olan işlemleri anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra annenizin de adını, doğum tarihini, anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bu kağıdı bir yere toprağa gömün. yirmi gün içinde güzel sonuçları göreceksinizdir kardeşim. Ve bu bakımı yap, bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazdığınızda hepinize ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüp kalkması için gerekli olan işlemleri sizlere anlatıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımında bulunun.